Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ben Aydın Didim'den, Marka Emlak'tan emlak danışmanınız Metin Akyürek. Sizlere bugün yine Didim'de, Didim'in bu güzel havasında üç artı bir ayrı mutfaklı, çift teraslı bir dubleksimizin tanıtımını yapmak istiyorum. Dubleksimiz konum itibariyle sahile ve merkeze yakın bir konumda olup yaz kış oturabileceğimiz bir lokasyonda. Gelin birlikte bu dubleksimizi tanımaya başlayalım. İzleyicilerimiz, gelin birlikte dubleksimizin bulunduğu binaya doğru yürüyelim ve giriş yapalım. Burası binamızın girişidir. Birlikte yukarıya çıkalım. Evet, değerli izleyenlerimiz, şu anda bahsetmiş olduğum üç artı bir ayrı mutfaklı, çift teraslı dubleksimizin kapısından içeri giriş yapalım. İçeri giriş yaptığımızda ilk etapta sol taraftaki banyo V C'yi görelim. Evet, burası aşağı kattaki banyo V C. Tekrar devam ettiğimizde karşımıza iki tane büyük, ferah bir oda çıkmakta. Burası birinci odamız. Burası birinci odamız. Gördüğünüz gibi yerler granit. Gayet şık gözükmekte. Tekrar buradan ikinci odamıza geçelim. Burası ikinci odamız. Ve bu odamızda bir tane balkon mevcut. Evet, burası bir tane balkonumuz. Buradan birlikte yukarıya çıkış yapalım. Buradan yukarıya ilk çıktığımızda sağ tarafımızda yine karşımıza bir banyo V C çıkmakta. Evet, burası da yukarı kattaki banyo V C. Tekrar sol tarafa devam ettiğimizde sol tarafa devam ettiğimizde burada bir oda, üçüncü bir odamızı göreceğiz. Burası üçüncü bir odamız. Bahsettiğimiz gibi çift teraslı, çift teraslı dubleksimizin birinci terasına çıkalım. Burası birinci terası. Ve burası tamamen deniz ve doğa manzarasına sahip. Deniz ve doğa, doğa manzarasına sahip bir terasımız.
Ön asla kapanmayacak bir mevkide. Buradan devam edelim. Ve sağ tarafımızda ayrı mutfağımız. Evet, ayrı mutfağımızı şöyle bir görünüm alalım. Mutfağımız da gayet güzel, şık bir şekilde dizayn edilmiş. Kullanışlı, malzemelerde görüldüğü gibi kaliteli. Evet. Buradan tekrar çıkalım. Ve sağ tarafımızdaki büyük bir salon. Büyük bir salon. Merkezi T V altyapı sistemi, doğalgaz altyapı sistemi hazır olup istenildiği zaman kullanılabilecek durumda. Tekrar salondan ikinci bir terasımıza çıkış yapalım. Burası da ön cephe bir terasımız. Evet değerli izleyicilerimiz. Sizlere yine bugün Aydın Didim'den gayet güzel üç artı bir ayrı mutfaklı, çift teraslı ve doğa manzarasına, deniz manzarasına sahip olan bir dubleksimizin tanıtımını yapmaya çalıştım. Bizleri izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağlıklı günler kalın.